Bir önceki oynadığımız maçtan bu maçın tek farkı var. Bir alternatifi var. Ama ilk maçı içeride oynamamız bizim için büyük avantaj. Avantajlı bir skorla deplasmana gitmek istiyoruz. Maalesef son maçta yaşanan bazı olaylardan dolayı seyircisiz oynama cezası aldık. Ama seyircimiz için uygun ortamı sağlıyoruz. Tüm Kütahyaspor taraftarını oraya bekliyoruz. Dev ekranda takımlarına destek olsunlar inşallah. Çocuklar hazır, takımımız hazır. Kendimize güveniyoruz, şehrimize inanıyoruz. İnşallah avantajlı bir skorla Muş'a gitmek istiyoruz. Ya şöyle, bu çocuklar taraftarın desteğine inanıyorlar, taraftarlarını seviyorlar. Taraftar takımı seviyor. Ee, o gün daha önce yaptığımız gibi belediye önünde, valilik önünde dev ekran yerine takıma en yakın yerde olmalarını istiyoruz. O yüzden böyle bir dev ekran olayını gerçekleştirdik. Tribünmüş gibi bütün taraftarlarımızı o dev ekranın önüne bekliyoruz. Çünkü stada yakın bir yerde yapacağız bu organizasyonu. Çocuklarımızın da oyuncularımızın da onların sinerjisini dışarıdan seslerini hissetmelerini istiyoruz. İnşallah o da olumlu etki edecek. Sanki tribünlerimiz tıklım tıklım doluymuşçasına çocuklar savaşacaklar. Ve tekrar söylüyorum, çok inanıyoruz, avantajlı bir skorla Muş'a gideceğiz.
Playoff maçları biliyorsunuz ki hep zor olur. Günlük performanslar. Ama biz yine iyi hazırlandık. E, Düzce maçında olduğu gibi yine iyi hazırlandık. Tabii biraz sıkıntılarımız şöyle: seyircisiz, maçın seyircisiz olması. Yani taraftarlarımızı bu durumdan mahrum ettik en son oynanan Düzce maçında. Ama onların yani dışarıdaki vereceği desteği de biz hissedeceğiz kesinlikle. Çünkü dışarıda da bir e, organizasyon var. Dev ekran kurulacak ve bütün taraftarlarımız orada olacak. Seslerini içeri duyurmak için her şeyi yapacaklarını da biliyoruz. Biz de saha içinde onlar için yani e, galip gelmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tabii ki Mustafa ve Ömer bizim için çok değerli oyuncular ama yani onların sonuçta onlarla beraber çalışan onlar kadar kaliteli arkadaşlarımız da var. Onların da elinden gelenin en iyisini yapacağını düşünüyorum. Ya biz bu maç artık yani e, Muş maçı o yokmuş bu yokmuş falan bunların hiçbirini sorun etmeyip çıkıp on bir kişiyiz sonuçta, rakip de on bir kişi, çıkıp kazanmak için elimizden gelen en iyisini yapacağız.